iki bin yirmi iki Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Yılın etnik pop müzik sanatçısı var. Kendine özgü tarzıyla popüler şarkılara imza atan Davut Güloğlu'nu yılın etnik müzik sanatçı ödülünü alması için davet ederken gecemizin ana sponsoru Bordo Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Karadeniz'i de ödülü vermesi için alkışlarınızla buraya davet ediyorum. Hoş geldin. Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, tebrik ederiz.
Sizi bu gece yorduk.
Evet sevgili Davut, neler söylemek istersin?
Ağlamak istiyorum. <laughs> Evet. Öncelikle tabii ki. Öncelikle Luna tabii ki Luna ekibine bu güzel geceyi düzenledikleri için ve sizi gibi şık, güzel bir bayanı seçtikleri için böyle yakışıklı. Evet, kocaman bir alkış istiyorum.
Estağfurullah.
Ve tabii ki sponsora da bir alkış istiyorum bu arada. Kendisine de çok teşekkür ediyorum elinden ödül almayı. Ve bu gecenin güzelliği zaten sizin yüzünüzde. Az önce neye dikkat ettim? Her podyuma buraya çıkanlar çok şıktı. Çok güzel hazırlanmışlar. Çok iyi hazırlanmışlar. Onun için ödül alan herkesi öncelikle kutluyorum, tebrik ediyorum. Onlara kocaman bir alkış istiyorum. Ya yemeği yedik herhalde, uykumuz geldi. He? Öyle gibi bir havamız var. Bir dakika şimdi ben buraya ne yapacaktım? Annem orada oturuyor. Ay güzelliğine kurban olurum onun. Orada baktım oturuyor, dedim ki bu kadar güzel bir kadın orada nasıl oturuyor şöyle. Dedim ki oğlum ben seni çıkartamadım. Baktım orada oturuyorum, dedim ki Allah Allah ben bunu birine benzetiyorum. Sonra dedim ki sorsam ayıp mı olur? Yemin ederim bak. Dedim birine benzetiyorum, öyle yabancı da değil, yakın biri. Sonra dediler ki, dedim Allah Allah o, o muymuş? Evet dedi. Benim dedi, sor, sordum söylediler bana. Dedim sakalları da kime sordum orada? Bizim çocuklara. Nedir bu? Maşallah ne yakışmış. <laughs> Kocaman bir alkış istiyorum sana da. Vallahi çok güzel olmuş.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir film mi var, dizi mi var?
Evet evet, zevk için değil, ilk Göktürk filmi için Savaşçı bittiğinden beri bir buçuk yıldır sakalları uzatıyorum, gerçek sakal olsun diye.
<laughs> Ama olmuş, yakışmış da.
Tam bir, bir buçuk yıl oldu, evet.
Vallahi yakışmış da ve değiştirmiş de, çok da güzel taşıyorsun. İnşallah filmde de başarılar diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim. Teveccühün, çok teşekkür ederim Davut.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşama emeği geçen herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ama seni...
Ama ben uyumak istemiyorum. Şöyle bir canlılık. Uykumuzu alalım. Hadi bakalım. Üç, dört, eller.
Dünya yerinde durmaz hiç durmadan döneyi. Parlak ışıklar bile birer birer sönüyor. Yeri geldiği zaman yerine oturacak. Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, da hayat devam edeyi. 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 Öyle garip bir dünya, giden bir şey almadı. En çok Harun'da vardı, sonra bir şey kalmadı. Mezarım çok bir geniş, koca dünya bir dar. Sevgi barış var iken savaşa ne gerek var? Sevgi barış var iken savaşa ne gerek var? Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi deliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, da hayat devam edeyi. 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 Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi deliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, da hayat devam edeyi. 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 Hayat devam edeyi, da hayat devam edeyi.
Teşekkür ediyorum. Hadi bakayım, hazır mı? Hadi gel. İşte.
Ben de şaşırdım.
Gökteki güneşin yerdeki hali, ona sorsam fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali. Of anam of. Kafesten uçan kuş misali, tanımaz ne engel ne de mani, bana göre bu aşk bitti yani. Of anam of. Dur orada dur. Çok koşan çabuk yorulur, zorlama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur. Çok koşan çabuk yorulur, zorlama dur. Düşersen yazık olur. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim sana. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim sana.
Evet, en güzel kadını öptüm bu akşam. Evet.
Gökteki güneşin yerdeki hali, ona sorsam fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali. Of anam of. Kafesten uçan kuş misali, tanımaz ne engel ne de mani, bana göre bu aşk bitti yani. Of anam of. Dur orada dur. Çok koşan çabuk yorulur, zorlama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur. Çok koşan çabuk yorulur, zorlama dur. Düşersen yazık olur. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim ben sana. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim ben sana. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim ben sana. Zorlama ayıp ama yakışıyor mu bu sana, yapma be güzelim ne oldu bana? Ağlama ayıp ama Şikayetin hep bana oldu be güzelim, döneceğim sana. Zorlama ayıp ama. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, bir ödül de alacağım. İki şarkı okudum ya.
<laughs> Davut Güloğlu.
Evet, teşekkür ediyorum. Güzel alkışlar. Bu güzel sunumu yapan hem yakışıklı hem güzel bir bayana kocaman bir alkış istiyorum. Tekrar herkese iyi akşamlar diliyorum. Saygılar, sevgiler.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.